Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün gerçekleştirmiş olduğumuz birinci online denemenin fen bilimleri sorularını birlikte çözeceğiz. Haydi başlayalım. Birinci sorumuz. Yukarıda güneş ile ilgili verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur demiş. Dünya gibi katmanlardan oluşmuştur. Evet, doğru. Yüzeyinde daha soğuk olan bölgeler yani güneş lekeleri var diyor. Evet, doğru. Yüzeyindeki sıcaklık içindeki sıcaklıktan daha fazladır. Burada yanılıyor. Yüzeyi altı bin Celsius iken içi on beş milyon Celsius'u bulabilmekte. Çevresine ısı ve ışık yayan yıldızdır. Bu da doğru. Yani üç yargımız doğru. Cevabımız Bolu. İkinci sorumuz. Ay, Dünya ve Güneş arasındayken dünyadan bakan bir gözlemci ayın hangi evrede olduğunu anlar. Arkadaşlar bu ayın dünya ile güneş arasında olduğu evre başlangıç evremiz, yani yeni ay evresi. Cevabımız Adana. Soru üç. Yukarıdaki görselde bir bitkinin kısımları sembollerle gösterilmiştir. Buna göre bitkinin besin üretmesini ve üremesini sağlayan kısımlar aşağıdakilerin hangisinde doğru gösterilmiştir? Arkadaşlar biliyorsunuz bitkilerin üreme kısmı, buradaki bitkimiz çiçekli bitki ve çiçek, yani üçgenle gösterilen kısım bizim üremedeki kısmımız olacak. Baktığımız zaman bunu bulunduran tek seçenek Adana. Yani doğru cevabımız Adana. Dördüncü soru. Şükrü Fen Bilimleri dersiyle ilgili yukarıdaki posteri hazırlıyor. Bu posterdeki canlı ile ilgili soruların cevapları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. bir. Hangi canlı grubundadır? iki. Neyle gözlenir? üç. Nerelerde yaşayabilirler? Arkadaşlar Şükrü'nün hazırlamış olduğu poster görmüş olduğunuz gibi bir mikroskopik canlıya ait. O zaman ait olduğu canlı grubuna mikroskopik canlılar diyeceğim. Yani Adana ya da Denizli şu an için aday seçeneklerim. Neyle gözlemlenir diyor. Tabii ki mikroskop ile gözlemleyeceğim. Hala iki seçenek üzerinde devam ediyorum. üç. Nerelerde yaşayabilirler? Arkadaşlar mikroskopik canlılar her yerde yaşayabiliyor. O zaman doğru seçeneğim Denizli.
Soru beş. Ali her yerinde aynı pürüzlülüğe sahip yukarıdaki sandığı iterek hareket ettiriyor. Daha az kuvvet uygulayarak sandığı hareket ettirmek isteyen Ali aşağıdakilerden hangisini yaparsa amacına ulaşamaz. Arkadaşlar bir kere sürtünme kuvveti burada Ali'ye zorluk yaşatan şey. Sürtünme kuvvetini ortadan kaldırmak için ya yüzeyin pürüzlülüğünü azaltacağım ya da cismin herhangi bir şey üzerinde yuvarlanmasını deneyeceğim veyahut tekerlek takacağım. O zaman seçeneklere baktığım zaman B seçeneğinde zemine yağ dökerse evet sürtünmeyi azaltır ve daha kolay iter. C sandığa tekerlek takarsa tabii ki daha rahat itecektir. Zemine su dökerse de yine zemini kayganlığını arttıracaktır ve daha rahat itecektir. Ama zemine toprak dökerse arkadaşlar sürtünme kuvvetini azaltmayacak, arttıracaktır. Bu nedenle A seçeneğini yapması mantıklı değil. Ulaşamaz dediği için cevabımız Adana. Altıncı sorumuz dinamometre ile ilgili yukarıdaki ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y olduğuna karar vererek ilerleyen bir öğrenci kaçıncı çıkışa ulaşır? Dinamometrelerin yapımında kullanılan yayların bir esneklik sınırı vardır. Evet doğru, bu sınırdan fazlasını uygularsak da esneklik özelliğini kaybediyordu. Doğruyu takip ediyorum. Dinamometrede ölçülen büyüklüğün birimi Newton'dur. Evet arkadaşlar, bu seçenekte doğru. Yani birinci çıkışa ulaştım. Cevabım Adana. Yedinci soru. Ali ile Samet laboratuvarda bir miktar sıvıyı beherglasa koyup ısıtmaya başladılar. Yaptıkları işlem sırasında ölçümlerini kaydettikleri çizelgeden yararlanarak saf sıvının zamana göre sıcaklık değişimini gösteren yukarıdaki grafiği çizdiler. Ali ve Samet bu grafiğe bakarak aşağıdaki sorulardan hangisine cevap veremez? A. Sıvının kaynama sıcaklığı kaç santigrat derecedir? Baktığım zaman sıvı kırk santigrat derecede kaynıyor. Neden? Çünkü sıcaklık zaman grafiğinde sıcaklığın sabit kaldığı yerler bize hal değişimini gösterirdi. Sıvımız başlangıçta zaten e, sıvımız diye başladım cümleye. Başlangıçta maddemizin sıvı olduğunu ifade etmişti. Bu nedenle ilk hal değişiminde maddemiz kaynayacak arkadaşlar. Bu nedenle kaynama sıcaklığımız kırk santigrat derecedir. altıncı dakikada madde hangi halde bulunur? Madde altıncı dakikaya kadar herhangi bir hal değişimi geçirmediği için sıvı halde bulunur. Bunun da cevabını verebiliyoruz. Sıvının buharlaşma sıcaklığı kaç Celsius'tur demiş. Bu sorunun belli bir cevabı yok. Her sıcaklıkta buharlaşma mevcuttur arkadaşlar. D seçeneğine de bakalım. Cevabımızı bulduk ama Sıvının ikinci dakikada sıcaklığı kaç Celsius'tur demiş. İkinci dakikada burada da görmüş olduğunuz gibi on santigrat derece arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan oluyor. Sekizinci soru. Aynı büyüklükteki iki beherglastan birine üç yüz milim, diğerine yüz elli milim su konuyor. Kaplar özdeş ısıtıcılarla üç dakika boyunca ısıtılıyor. İlk sıcaklıkları aynı olan bu sularla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş sorumuz. A. Kütlesi fazla olan suyun sıcaklığı fazla olur. Yanlış. Birazdan açıklayayım. B. Kütlesi fazla olan suyun aldığı ısı fazla olur. Bu da yanlış. C. Kütlesi fazla olan suyun sıcaklığı daha az olur. Evet, bunu söyleyebilirim. Doğru. Denizli. Kütlesi fazla olan suyun aldığı ısı daha az olur. Yanlış. Doğru cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Burada özdeş ısıtıcılarla üç dakika boyunca ısıtılıyor diyor. Yani üç dakika boyunca ikisinin almış olduğu ısı miktarı da eşit. Fakat yüz elli milim su daha az olduğu için tanecik başına düşen ısı fazla olduğundan son sıcaklığı daha fazla olacaktır. Diğer taraftaki ise kütlesi fazla olduğu için ısınma aynı. Bu nedenle son sıcaklığı daha düşük olacaktır. Yani e, burada şöyle diyebiliriz. üç dakikayı üç yüz lira gibi düşünsek bir üç yüz lirayı üçe bölüyoruz. Kişi başına yüz lira düşüyor. Diğerinde üç yüz lirayı bir buçuğa bölüyoruz. Kişi başına iki lira düşüyor gibi düşünebiliriz. Dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi büzülme ile ilgili değildir? Genleşme ve büzülmeyi hatırlayacak olursak genleşme hacminin artması, büzülme ise hacminin azalmasıydı. A seçeneğine bakıyorum. Yaz aylarında elektrik tellerinin sarkması. Arkadaşlar elektrik telleri genleşme nedeniyle sarkar. Bu nedenle büzülme ile bir ilgisi yok. Yani cevabımız direkt Adana seçeneği. Onuncu soru. Sıcaklıkları sırasıyla on derece, yirmi derece, otuz derece olan A, B ve C cisimleri sıcaklığı altmış derece olan su dolu kabın içerisinde şekildeki gibi daldırılıyor. Bu sistemdeki ısı alışverişi tamamlandığında A, B ve C cisimlerinin son sıcaklıklarının sıralaması nasıl olur?
Sevgili öğrenciler, kafanız karışmasın. Soruda çok güzel bir şey söylüyor. Isı alışverişi tamamlandığında diyor. Isı alışverişi sıcaklıkları farklı olan maddeler arasında gerçekleşir. So sıcak maddeden soğuk maddeye, yani sıcaklığı fazla olandan az olana doğru bir ısı akışı başlar ve bu ısı akışı ise sıcaklıkları eşitlendiğinde durur. Yani son sıcaklıkları hepsi birbiri ile eşit olacak. Doğru cevabımız Denizli. on birinci soru. Maddelerin ışığı geçirme durumları ile ilgili yukarıdaki şemada üçgen, yıldız ve yuvarlak sembolleri yerine hangi seçenekte verilenler yazılabilir? Saydama örnek arkadaşlar. Seçeneklere baktığım zaman cam ve suyu görebiliyorum. Yani B seçeneğini eledik. Taş örnektir demiş. Yani yıldızımız opak madde olacak arkadaşlar. Opak dediğim zaman diğer seçeneklerim de elendi ve doğru seçeneğim Denizli oldu. on ikinci soru. Ahmet ışık kaynağına doğru hareket ettiğinde ekrandaki gölge boyunun uzadığını gözlemliyor. Ahmet bu etkinlik sonunda aşağıdaki sorulardan hangisine cevap verebilir? Işık kaynağının büyüklüğü gölge boyunu değiştirir mi? A seçeneğimiz. Buna cevap vermesi mümkün değil. B seçeneğimiz ışık kaynağına yaklaştıkça gölge boyu artar mı? Evet, Ahmet'in yaptığı tam olarak bu değil mi arkadaşlar? Ahmet ışık kaynağına doğru hareket etti ve ekrandaki gölgenin boyu artmıştı. Ahmet bu sorumuza cevap vermiş oldu. Yani doğru seçeneğimiz Bolu. on üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi şekildeki gölgenin büyüklüğünü etkilemez? B seçeneğinde K mesafesi diyor. Arkadaşlar bu K mesafesi gölgemin boyunu etkiler. Topun büyüklüğü gölgemin boyunu etkiler. L mesafesi yine aynı şekilde gölgemin boyunu etkiler. Ancak ışığın rengi gölgemin boyunu etkilemeyecektir. Cevabım Adana seçeneği. on dördüncü soru. bir. Buzlu cam, iki. Gözlük camı, üç. Taş. Yukarıdaki maddelere ışık tutularak bir ekran üzerine gölgelerinin oluşması sağlanıyor. Opak cisimlerin gölgesi en koyu, saydam cisimlerin ise en açıktır. Buna göre ekranda oluşacak gölgelerin koyudan açığa doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Yani bize her şeyi vermiş, sadece biz buzlu cam, gözlük camı ve taş opak mı, saydam mı, yarı saydam mı bunu bileceğiz. Bilmiş olduğunuz gibi gözlük camı tamamen saydamdır ve ışığı komple geçirir. Buzlu cam ise yarı saydamdır. Yani ışığı kısmen geçirir. Taş opak maddedir. O zaman baktığım zaman en koyu gölge taşa ait olacak. Yani birinci üç numaralı taş. Daha sonra yarı saydam olan buzlu camım gelecek. En son ise gözlük camım. Yani üç, bir, iki olacak. Bu da Adana seçeneğinde mevcut. Geldik son sorumuza. Şekildeki düzenekte bulunan eşit aralıktaki noktalara el feneri ve top yerleştirilecektir. Buna göre el feneri ve top aşağıdaki noktalardan hangisine yerleştirilirse topun perdedeki gölge boyu en büyük olur demiş. Bunu hatırlayacağınız gibi derste projeksiyon cihazının önünde kalemi hareket ettirerek sizlere göstermiştim. Hatta sınıftan bir arkadaşınızı perde yapıp telefonun flaşıyla da bunu göstermiştim. Gölge boyunun en büyük olabilmesi için el feneri ve top perdeden olabildiğince uzak ve birbirine olabildiğince yakın olacak. Bunu sağlamak için el fenerini K harfine, topu ise L harfine yerleştirebilirim. Yani cevabım Adana seçeneği olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.